Elimize bir zar alıp attığımızda o zarın dört gelme ihtimali altıda birdir. İki zarı aynı anda atsak ikisinin de dört gelme ihtimali otuz altıda birdir. İki zarı iki defa atıp her ikisinde de iki zarın dört gelme ihtimali ise 1296'da birdir. Dört defa peş peşe attığımızda her iki zarında her defasında 4 gelme ihtimali ise 1 milyon 679 bin 616'da 1'dir. Acaba iki zarın 4 defa peş peşe 4 gelme ihtimali 1 milyon 1 ise bir insanın vücudunda bulunan 206 kemiğin birbirine uygun olarak gelme ihtimali acaba kaçta kaçtır? Yani şunu düşünelim. Faraza bütün kemiklerin tesadüfen yaratıldığını düşünüyoruz. Bizler bu kemikleri aldık ve bir torbaya koyduk. Her defasında bir kemik çekeceğiz ve iskeletimizin dizilişini oluşturmaya çalışacağız. Yanlış bir kemik çektiğimizde o ana kadar çektiğimiz doğru kemikleri tekrar torbaya koyup baştan başlayacağız. Acaba 206 kemiği Doğru olarak çekebilme ihtimalimiz kaçta kaçtır? Trilyonlarla ifade edilemeyecek kadar çok. Ve şunu unutmayın. Biz bu hesabı kemiklerin tesadüfen yaratıldığını kabul ederek yaptık. Bir de kemiklerin tesadüfen yaratılmasını hesaplamaya kalksak, bir de bunu bir insanda değil, madem yaratılan her insan aynı kemik yapısına sahip, bütün insanlarda yapsak ve buna bir de diğer hayvanları eklesek acaba böyle bir ihtimal hesaplanabilir ve rakamlarla ifade edilebilir mi? O halde ey Allah'ı inkar eden kişi, Allah'ı inkar etmekle nasıl bir ihtimalin vukuunu kabul etmek zorunda kalıyorsun? Buna bir bak ve aklını tamamen kaybetmemişsen bundan dön.